Evet, Eicma fuarında Yamaha standının önündeyiz. Yamaha'da modelleri tek tek çektim. Onun hemen karşısında normalde pek kimsede göremeyeceğiniz bir standı size göstermek istiyorum. Öhlins. Hepimizin hayali ve rüyası Öhlins'ler burada boy boy sergileniyor. Tabii fuardan daha önce başlangıçta anlattığım gibi fuardan direkt olarak bir şey almak burada mümkün değil. Çünkü bu fuar iş, tanıtım ve anlaşma üzerine kurulan bir business iş fuarı. Dolayısıyla buradaki Öhlins'leri de mıncıklayabiliyoruz ama satın alamıyoruz. Bu üzücü bir durum. Tabii alacak olsak da bunu karşılamak da biraz zor. Bunlar önemli değil. Maksat mıncıklamak diyorsanız gelin beraber ince ince mıncıklayalım. Evet, bu çiftli modeller, bu gördükleriniz arka tarafı çift amortisörle çalışan motorlar için üretilmiş. Şurada rezervuarlı modeli görüyorsunuz. Bu daha üst donanım bir şey. Hemen onun arkasında Öhlins çatal sistemi ve içine gelebilecek kartuş sistemini görüyorsunuz. Normalde kartuş sistemi şuradaki parçalar. Normalde şu kartuş sistemi sizin Öhlins olmayan süspansiyonunuza da şayet uygun versiyonu alırsanız olabiliyor. Burada arka monoşok bir amortisör görüyoruz uzaktan ayarlanan. Hemen şuraya gidelim. Evet, burada ön çatal ve onun iç kartuş sistemi. Sonra yarışa yönelik yine tekli amortisörler. Mesela şu S T X. Onun hemen arkasında yine uzaktan kumanda edilebilen şununla bir amortisör görüyoruz. Bütün bunlar çeşitli motorlara uygun olarak yapılmış ürünler. Burada bisikletler için olan amortisörleri, çatalları ve arka amortisörleri görüyoruz. Öhlins tarafından üretilmiş. Biliyorsunuz Öhlins çok daha yeni Brembo tarafından satın alındı. Artık artık firmanın sahibi, Öhlins'in sahibi Brembo firması. Burada da Andreani, İtalyan Öhlins satıcısı bu arkadaşlar. Buradaki standa onlar kuruyorlar. Burada çok çeşitli kartuşları görebiliyorsunuz. Misano iki Evo kartuşları bunlar. Çeşitli motorlara Andreani'nin kendi ürettiği şeyler. Andreani firması kendisi ürettiği gibi bu kartuşları, süspansiyonları Öhlins'i de kendisi getiriyor. Hemen şurada workshop kurmuşlar. Size göstereyim. Burada süspansiyonların yağına bakmayı, ölçmeyi, iyi çalışıp çalışmadığını ölçen sistemler kurmuşlar. Burada da Öhlins'e yönelik özel kendi sistemleri var. Yine Andreani logolarını her yerde görebiliyorsunuz. Yayları söküp takmaya yarayan bu tür sistemleri de yine Andreani kendine kurmuş. Gerçekten bunlar çok zor ulaşılabilir şeyler. Burada gidon amortisörlerini ve gördüğünüz gibi yine amortisör gruplarını, arka amortisörleri T T X şurada ayarlanabilir. T T X'i görebiliyorsunuz. Bütün bunlar bizler için gerçekten rüya gibi. İsterdi ki alalım bütün motorlara, mesela Beverly'nin arkasına da bir set Öhlins süspansiyon takalım.
Yol hissiyatının geceyle gündüz kadar değişeceğini düşünüyorum. Daha önce M T sıfır dokuzuma bildiğiniz üzere Yamaha'dan Öhlins set almıştım. Ön kartuş, arka tekli amortisör. Geceyle gündüz kadar fark etmişti. İlk nesil M T sıfır dokuz kullanıyordum. Dolayısıyla Öhlins'in hastasıyız. Neyse ki şu anda kullandığım Mandello'da da E C iki sıfır sistemli elektronik Öhlins amortisörler var. Gerçekten de e, bir tuş vasıtasıyla motoru tur motoruyla sportif motor arasında değiştirebiliyorsunuz. Öhlins iyi marka. Artık Brembo'nun. Görüşmek üzere.